Selam. Hoş geldin. Bir şeyleri merak ettiğine göre buradasın. Güzel bir hikaye için hadi beraber Güney Asya'ya gidelim. Güney Asya'da avcıların maymun tuzağı dedikleri bir yöntem vardır. İlkel kabilelerden beri yıllardır kullanılan hayvan tuzağıydı bu. Bu tuzakla bölgenin en önemli yaşam kaynaklarından olan maymun yakalanır. Bir Hindistan cevizi oyulur, kalın bir iple herhangi bir ağaca ya da yerdeki bir kazığa bağlanır. Hindistan cevizinin altına ince bir yarık açılmıştır. Bu yarığa tatlı bir yiyecek konur. Bu yarığın büyüklüğü sadece maymunun elini açıkken sokabileceği kadardır. Maymun tatlının kokusunu alır, yiyeceği yakalamak için elini içeri sokar ama yiyecek elindeyken elini dışarı çıkarması imkansızdır. Sıkıca yumruk yapılmış el bu yarıktan dışarı çıkmaz. Avcılar geldiğinde maymun çılgına döner ama kaçamaz. Gerçekte durum çok dramatiktir. Aslında yakalanan maymunu tutsak eden hiçbir şey yoktur. Onu tutsak eden kendi bağımlılığın gücüdür. Yapması gereken tek şey elini açıp yiyeceği bırakmaktır. Ama zihninde açgözlülüğü o kadar güçlüdür ki bu tutmaktan kurtulan maymunun görülmediği söylenir. Maymun tuzağından hareketle küçük bir soru soracağım. Belki de büyük. Hepimizin hayatımızda elimizi kaptırdığımız tuzaklar var mı? Bizi bağımlı kılan, zayıflatan, hatalara sürükleyen tuzaklar. Kişiliğimizdeki tuzaklar. Ya da bunların farkında mıyız? İnsanı da tuzağa düşüren ve o tuzak yaşamda kalmasına neden olan arzuları, istekleri, ihtiyacı olduğunu düşündükleridir. Bizim zayıflıklarımız temelde zihnimizdeki bağımlılıklarımızdan ileri gelir. İnsan kendini tanırsa hatalı olduğu, bağımlı olduğu her şeyi serbest bırakabilir. Özgür olmaktır bunun karşılığı. Sen de özgür olmak istiyorsan iki kelimeden oluşan sırlı cümleyi bilmen gerekiyor. Hatta bu cümle Delphi'deki Apollon Tapınağı'nın girişinde altın harflerle yazılıydı. O kadar etkileyici bir cümle olduğundan Sufi dergahlarında söylendi. Anadolu tasavvuf okullarında yıllarca okutuldu. Kadim Mısır'da görüldü. Efsanelerdeki Atlantis'ten duyuldu. Eski şaman eğitimlerinde ve Kızılderili kültüründe de kendine yer buldu. Platon'un hocası Sokrates'in öğretisinin özü oldu. Evet, nedir bu iki kelimeden oluşan sırlı cümle?
Kendini tanı. Bugün sana kendini tanımanda içsel bir kılavuz olarak kullanabileceğin enneagramın ne olduğundan bahsedeceğim. Sen de bu binlerce yıllık kadim geleneği, hatta şu an dünya çapında psikoloji, tıp, sanat, işletme, eğitim, gizli servis örgütleri ve senaryo yazım aşamasında tipleri oluşturulurken kullanılan bilgiyi öğrenmek istiyorsan devam edelim. Yalnız kalmaktan neden korktuğunu, kendini neden kısıtlanmış ve engellenmiş hissettiğini, insanlara hatta ve hatta hayata karşı bir güvensizlik yaşadığını düşünüyorsan, enneagram bu sorularını çok güzel bir şekilde yanıtlıyor. Enneagram, kişinin kendisinin güçlü, zayıf yönlerini, potansiyel risklerini, arzularını, bakış açısını ve birçok bilgiyi edinebileceğiniz sizin psikolojik düzeydeki özelliklerinizi anlatan bir kişilik modeli sistemidir. Bu sistemde toplamda dokuz farklı mizaç bulunmaktadır. Dairenin etrafındaki her bir nokta sizde daha ön plana çıkmış olan özellikleri anlatıyor. Dünyada sekiz milyar insan var olduğunu söylersek, temel düzeyde herkesi bu sisteme koyabiliriz. Dairenin noktalarında bulunan sayıların o tipi belirttiğini hatırlatalım. Gelin şimdi bu dokuz noktanın anlamlarına bakalım. Tip bir. Mükemmelliyetçi reformcu. Eğer bir tip birseniz her şeyin mükemmel olması gerektiğini düşünüyorsunuz demektir. Randevu saatine tam vaktinde yetişmek, verilen bir görevi mükemmele yakın yapmaya çalışmak, herkesin kurallara uyması gerektiği düşüncesi. Evet, bir tip bir eleştiriyorsa bir nedeni vardır diyebiliriz artık. Tip iki. Yardımsever, şefkatli. Ben kendimden çok insanları düşünüyorum. Onlara yardım etmek için sabırsızlanıyorum diyenler var mı? Varsa siz bir tip ikisiniz demektir. Yardıma ihtiyacı olan bir kişi gördüğünüzde kendinizi durduramıyor ve yardım ediyorsunuz. Üzülen bir arkadaşınıza hemen yanına gidip danışmanlık yaptığınızı da biliyoruz. Sizlere çok teşekkürler. Tip üç. Başarı odaklı motivatör. Bulunduğun ortamda en iyisi, ışıklar altında ve en tanınan kişi sen mi olmak istiyorsun? Tip üç olarak başarı yerini birinci sırada alıyor. Başarılı olmak için de azimli bir şekilde çalıştığını biliyoruz. Bu motivasyonla dağları bile delersiniz.
Tip dört. Özgün, bireyci. Sıradanlıktan uzak durmaya çalışıyor, farklı ve özgün olmaya mı çalışıyorsun? Anlaşıldı. Sen bir tip dörtsün. Gün içinde ruh halin bir aşağı bir yukarı dalgalanabilir. Duygulardan ibaret değilsin. Onlar gelip geçici. Unutma. Hassas ve nezaketli oluşun için teşekkürler. Tip beş. Araştırmacı, gözlemci. Hayat amacının sürekli yeni bilgiler öğrenmek olduğunu düşünüyor ve yalnız kalmayı çok mu seviyorsun? Anlaşılan sen tip beşsin. Hayatın zorluklarını bilgi olmadan zor aşacağını düşünüyor ve takvim yaprağından tut da gazete ve kitaplara kadar okuyup öğrenmek istiyorsun. Sayende çevrendekiler de bilgileniyor. Sağ ol, var ol. Tip altı. Sadık, sorgulayıcı. Hayatın güvenli, riskten uzak ve istikrarlı gitse ne güzel olur değil mi? Evet diyorsan sen bir tip altısın. Hayatta bulunan belirsizliklerden korkuyor ve sevmiyorsun. Aklında bulunsun. Korktuğun şeyler kurgularından ibarettir. Sen bizlere sadık bir dost olmaya devam et. Tip yedi. Maceracı, istekli. Evde duramıyor ve sürekli yeni şeyler keşfetmek için hareket halindesin değil mi? Sosyal olmakla beraber doğa sporlarını nasıl bir hevesle yaptığını biliyoruz. Bunların sana mutluluk verdiği aşikar. Keşke biz de senin kadar enerjik olabilsek. Tip sekiz. Meydan okuyan, mücadeleci. Bağımsızlığını korumak için güçlü olman gerektiğini düşünüyor musun? Anladım. Sen bir tip sekizsin. Arkadaşlarını koruman ve gözetmen gerçekten çok güzel bir şey. Ayrıca olaylara ve insanlara karşı adil yaklaşımın için teşekkür ederiz. Tip dokuz. Barışçı, uzlaştırıcı. Uyum ve barış kelimeleri senin için ne ifade ediyor? Duyar gibiyim. Huzur. Evet, huzur senin için çok önemli. Kavga ve kargaşadan uzak, gayet uzlaşmacı bir insansın. Senin gibi hoşgörü sahibi bir insan ile arkadaşlık kurmak tabii ki isteriz. Temel olarak enneagram insanı kendisinden başka hiçbir şeyin kısıtlamadığını ve psikolojik özgürlüğe kavuşmak için enneagram sisteminin çok önemli yer tuttuğunu öğrendik. Gelecek videolarda tipleri daha yakından inceleme fırsatı yakalayacağız. Sağlıcakla ve kendinizle kalın.